Merhaba.
Merhaba.
Euro on dokuz olmuş.
Hayırlısı.
Türkiye batıyor.
Ne biçim konuşuyorsun lan? Twenty. You?
Seventeen. Yeah.
Uh, you look bigger. Abi bigger ne ya? Bigger ne demek ya? You look bigger ne? Older diyeceksin. Older, older, older. Where are you from?
She from Belgium.
Belgium. I'm from Turkey.
Euro çıktı on sekize.
Vallahi sorma ya.
Bizim için iyi, sizin için kötü.
Tabii iyi olur. Gelirsin Türkiye'ye, harcarsın on dokuz euronu burada. on euroya artık araba alacaksınız ya utanmasanız.
Tarım yapmak istiyorsan da bak, sürdükleri zaman dikine değil paralel sür.
<laughs> O toprağa göre değişir.
Engebeli anlamda demiyorum. Bu dikine sürdüğün zaman toprağın içindeki mineraller aşağı doğru gidiyor.
Hmm.
Biz Mardinliyiz.
Ha.
Bize bir tane coğrafya hocası vardı. Bu
Three hours later.
Ne oynuyorsun?
Bir şey oynamıyorum.
E niye elinde kol var?
Video izliyorum.
Kolla video mu izliyorsun sen?
Yani bunu kullanmam lazım ki PlayStation beş çal- şey
Böyle mi video izliyorsun? Hani oynuyorsun sen?
Oyun değil ki şu an bu video.
Bu G T A altı.
Böyle G T A
Oğlum bayağı grafikler gerçekçi lan.
Böyle G T A altı çıkmadı.
Ne demek çıkmadı ya? Of şuna bak. Ha şeyi arasana, Trevor'ı arasana. Kaç gigabyte bu oyun?
üç.
Göreve gitsene. Ha şurada M yazısı var bak, o görev. Mission demek. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Mikrofon yok. Ne açılmıyor? Ağzın açılmıyor. Ağzın bağlı. Kaçırıldın mı? Polisi Polisi mi aramam lazım? Neredesin? Tamam o zaman o zaman sessiz sinema oynuyoruz. Anlat. Üç kelime <laughs> tamam. Yerli mi yabancı mı? Rapunzel. Üç kelime tamam. Ne? Saçını atıyor geriye. Bu ölmüş. Yabancı. Yabancı tamam. The Walking Dead. The Walking Dead ya. <laughs>
Uh, we're from Indonesia.
Indonesia. I'm from Turkey.
Great. You look confused.
What?
You look confused and anxious.
Ha, yes, I know. <laughs> Ne dediğim hiçbir fikrim yok. O ne, boynundaki ne?
Leonardo.
Leonardo mu?
Evet.
DiCaprio mu? <laughs> Sağ ol, teşekkür ederim.
Oha, gözlerim çok güzel.
Hep öyle diyor insanlar. Gömleğin güzelmiş.
Eyvallah reis.
Alo.
Donuyor çok ya kamera.
Bana ne?
Aç kasayı. O arkandaki dolabı aç.
Tamam sakin ol, açıyorum tamam.
Aç. Aç
Tamam tamam, vur vurma, açacağım tamam.
Tamam.
Aç oğlum abi. Tamam çantayı ver.
Tamam sakin ol. Tamam.
Ver onları ver.
Şş, tamam.
Çantayı ver lan oradaki.
Tamam dur tamam vurma, vereceğim çantayı vereceğim tamam.
Ver. Ver.
Hangi çantayı istiyorsun? Şunu mu?
Bak şu. Majör.
Majör mü?
Siyah olan, siyah olan.
O gitar o, çanta değil o.
Nasıl gitar lan o?
Gitar o.
O zaman gitarı ver.
Tamam tamam sakin ol, vereceğim, vurma tamam.
Gitarı ver.
Al.
Ya sen çalmayı biliyor musun?
Çalmayı mı? Bilmiyorum, unuttum.
Lan nasıl bilmiyorsun oğlum? Dene lan.
Tamam deneyeceğim, tamam sakin ol, vurmayın.
Tamam dene.
Hemen açıyorum bir dakika.
Hadi bekliyoruz. Çalacak. Bildiğin şarkıyı çal. Ya şey şaka.
Çakalın hangi? Mahvettin mi?
Hı hı.
Bir haftadır iş için çekinecektim fotoğraf. Gittim fotoğrafçıya, otur dedi gülümse, gülümseyemem dedim. Bu benim için zor, fazla değil, vesikaya üç saniye yeterli. Oo, kendimi mahvettim, canımı da ettim, işini ettim.
Şarkı onu da söyle.
Bilmiyorum sözleri ya. Sen ders mi çalışıyorsun?
Yok.
Ha, ne o?
Ya her birim kareden bir bütün oluş.
Üniversitede misin sen?
Aynen.
Ne okuyorsun?
Grafik tasarım.
Hadi ya. E yap, tasarlayacaksın da öyle oturup ağlamayacaksın. Tasarlayacaksın kardeşim. Herkes mesleğin hakkını verecek.
Aynen.
Ben de mesela ziraat mühendisliği okuyorum. Hani şu anda tarlada olmam lazım. Domates, salatalık. Alo.
Ya reis selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kanka hıçkırık tuttu geçmiyor, ne yapacağım ben ya?
Nefesini tut on saniye.
Harbi mi? Dur bakayım.
Tut bir. Sen evet. Bulgaristan'da mısın? Ya şimdi euro arttı diye geliyorsunuz buraya alışveriş yapmaya. Türkiye çok ucuz, Türkiye cennet. Tabii euro on, euro yirmi lira olurken tabii size hayat güzel. Bizim burada alım gücümüz düşüyor, enflasyon artıyor. Biz hiçbir şey alamıyoruz. Geliyor oradan Bulgaristan'dan burada beş yüz paket malzemeyi alıyor gidiyor. Sonra yok işte Türkiye cennet, Türkiye şöyle.
Ben hiç Türkiye'ye gelmedim.
Tamam, seni kastetmedim zaten. Kısın kız kız. Müziği kıs. Müziği kıs. Sağır oldum sağır. Sağır oldum sağır.
Sana demem, senden öncekine dedim.
Sana demem, sana öncekine.
Sen yaparız sen ha köpek.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Tamam işte yani demin ders çalışıyorum şimdi.
Oğlum lan.
Efendim.
Ne oldu sana?
Bir şey olmadı.
Oğlum gel bir sarılayım lan. Oğlum vallahi oğlum lan vallahi. Oğlum, ders mi çalışıyordun? Ne çalışıyorsun?
Biyoloji.
Ha, kaçıncı sınıf?
dokuz.
Oğlum lan gel.
Sen?
Oğlum vallahi.
Ben üniversitedeyim.
Üniversite kaç? Veya hangi ne, yani ne deniyor bilmiyorum.
İki, üniversite iki.
Doktor vesaire. Ne seçtin?
Doktor seçmedim ben. Ziraat mühendisliği.
Ziraat. Çok fazla yok mu ziraat mühendisinden ülkede?
Niye bunu yüzüme vurdun ki?
<laughs> Kaç yaşındasın abi sen?
Ben yirmi yaşındayım.
Oy kullandın mı hiç?
Yok. Hiç denk gelmedi.
Kullanmamışsındır.
iki bin yirmi üçte kullanacağım.
Oyunu kime vereceksin?
AK Parti.
Ciddi misin?
Hı hı. Ne demek oğlum o? Hop şu anda kayıttayım. Seni CİMER'e şu anda şikayet ediyorum. Hayatım bitti. Memur da olamazsın bundan sonra.
Ya kardeşim hayır, babam memur benim, sus. Ama ne diyorsun ya?
Bab Babam memur mu? Tamam, o da gitti o zaman şu anda.
<laughs>
Silindi. Bitti abi sen.
Yok yok yok. Hayır ya. Bak bayrak çıkartırım şimdi kafama.
İşte AK Parti böyle büyük bir parti.
Bekle bekle bekle. Gel, gel, gel.
Bak bak. Bak adamı yerinden kaldırırız.
Dur dur dur.
Bak. Çabuk şeyi söyle.
Neyi?
Ee, Recep Tayyip Erdoğan marşını söyle. Devam.
Recep Tayyip
Daha daha güçlü, daha güçlü.
Recep Tayyip Erdoğan.
Ezilenlerin gür sesi gibi açtığı yoldan kim?
Bir o mazlumların.
Oğlum bir de bilmiyorsun şarkıyı. Püh, yazıklar olsun ya. Gömlek güzelmiş.
Reis teşekkür ederim. İkinci deme.